Selam arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlere kupada yarı final mücadelesinin rövanş maçını çekiyorum arkadaşlar. İlk maçı 2-1 deplasmanda kazandık arkadaşlar. Şu an maçın ilk yarısı bitmek üzere büyük ihtimalle. Biraz geç açtım çünkü. Evet, hep beraber şimdi takip edeceğiz maçı. Evet, 43. dakika ve 1-1'lik beraberlik devam ediyor arkadaşlar. 1-1 berabere kalmışız. İlk 43 dakika. İlk gol bizden, Tahir'den gelmiş. 11'de de eşitlik sağlamışlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde devam edeceğiz. Bakalım nasıl bir ilk yarı. İlk yarı 1-1 bitti sayılır. İkinci yarıya 48. dakikaya geldik arkadaşlar. Evet, korner atışından topu yaralanamadık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, 2-1'in rövanşında şu an toplamda 3-2 öndeyiz. Evet, kontrata geldiler. Yapmayın çocuklar. Çıkardık topu. Ama yine tehlikeli gelmeye başladılar arkadaşlar. Oyuna müdahale etmem için erken biraz daha aslında. Biraz daha böyle devam edelim. Bir gol bulursak işi bitireceğiz. Büyük ihtimalle bir gol bulmamız gerekiyor. Yani karşı takımın direncini kırmam gerekiyor aslında benim. Evet, hadi Filip. Hadi oğlum, güzel bir orta yap oradan. Evet, güzel bir orta ve top dışarıda. Evet arkadaşlar, şimdi maça bir müdahale etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle işi bitirelim buradan. Evet, çok güzel geldi Sülün. Topu kaptırdı maalesef. Allah Allah, bir bağlantı kopuk hatası verdi. Umarım düzelir. Umarım interneti çekiyor aslında. Evet, bağlantı kuruldu. Evet, şöyle topa sahip olma oranını verelim. Hayret bir şey. Acaba bu odada mı çekmiyor yoksa ne yapıyor anlamadım. Şöyle çeken yere gidiyorum arkadaşlar. Buradan artık sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bakalım nasıl bir mücadele sonuçlanacak. Evet, ikinci golümüz de geldi sanırım. Şirvan'dan geldi.
Evet, bağlantı geldi tekrar. Evet, 75. dakika 2-1 üstünlüğümüz devam ediyor. İlk maçı da 2-1 kazanmıştık. Evet, buradan gelen taraftara teşekkür ediyorum. Karşı takımda da menajer de destekliyor. Şöyle normal oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Hiç risk almamıza gerek yok. Evet, karşı takımın menajeri de ve Jose Mourinho'su da var. O da destekliyor arkadaşımızı. Şöyle buradan topu güzel bir pozisyonda bitirebilecek miyiz? Çok güzel geldi. Metta buradan atacak mı? Atamadı. İlk golü Tahir atmıştı. İkincisinde Sülü'nün asistinde Şirvan'dan geldi golümüz. Evet, buradan bir oyuncu değişikliği yapalım arkadaşlar. Bir oyuncu daha çıkarabiliriz aslında. Şöyle Şirvan Gazi'yi çıkardık. Evet, 2-2 bitse bile biz turumuzu geçiyoruz arkadaşlar. Şu an 4-2 öndeyiz. İnanılmaz bir şey ya. Bugün internette bir sıkıntı mı var acaba? Çözemedim aslında ben. 2 seferdir, 3 seferdir böyle oldu. Yani büyük ihtimalle maç bitti gibi. İnternette bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. Evet, büyük ihtimalle maç bitti arkadaşlar. Evet, maç bitti. Maçı 2-1 kazandık. Toplamda 4-1. <laughs> Evet, şöyle finaldeki rakibimizi görelim arkadaşlar. Finalde kimle eşleşeceğiz? Evet, finaldeki rakibimiz Toronto, bir aksilik olmasa. Evet, Galli Edirne Keşan İzlanda. Değişik bir şeyler yazmış oraya. Uyruk Galli yapmış. Evet, oyuncularını takip ediyorum. Şöyle bir kontrol ediyorum arkadaşlar. Evet, forvet oyuncusu 19 yaşında 120'lik bir oyuncu. Evet, AML'si güçlü bir oyuncu gerçekten. Ligde de çok güzel goller atmış.
Akıntan yaklaşık ligde 37, 50, 62 gol, 72 gol atmış arkadaşlar. Gayet çok istikrarlı bir golcüsü var arkadaşın. Gayet aynı bizim oyun sistemimiz birebir aynı arkadaşlar. Sadece bir DMC'si var. Forvetsiz, büyük ihtimalle forvet oyuncusu yok arkadaşlar. Forveti geride oynatıyor. Liginde, evet, ligde de lider durumda bir puan farkla. Bakacağız arkadaşlar. Finaldeki rakibimizi bekliyoruz. Umarım güzel bir maç geçirir ve kupayı alacağız inşallah. Evet arkadaşlar. Evet, bu akşam da dostluk turnuvasında 69 seviyesindeki FC Gol bizim bir arkadaşla bugün mücadelemiz var 21.47'de. Ama bizim takım seviyesi dostluk şampiyonasında daha üstün olarak çıkmış. Aslında onun daha üstün çıkması gerekiyordu ama bizim takım daha üstün çıkmış. Ben tam olarak bilemiyorum. Neden öyle olduğunu da bir fikrim de yok aslında. Bir de dostluk şampiyonasındaki grup puan durumunu bir göstereyim sizlere. Arkadaşlar 9 maç sonucu 9 galibiyetle şu an lider durumdayım. Ve oynayacağımız Şinasi Yıldız ise FC Gol olarak 22 puanda bir beraberlik bir mağlubiyet almış. Biz de 53 gole 2 golle karşılık vermişiz. 51 gol averajımız var. Bu sene şampiyonluğu istiyoruz. Geçen sene 3. olmuştuk. Bu sene biraz daha güçsüz takımlar var. Sadece öndeki ilk dörtlü takımlar biraz güçlü. İlk dört takım güçlü. Diğerleri sıradan takımlar gibi. Yani 70, 80, 90 gücünde takımlar. Arkadaşlar şöyle ligi de bir göz atalım isterseniz. Ligde de maç fazlasıyla liderim şu an. İkinci takım da yense bile, 10 gol atsa bile liderlik koltuğu değişmeyecek. İlk maçı 2 gol farkla, ikinci maçı 2 gol farkla aldığım için ikili averajla da üstünüm ben şu anda. Arkadaşlar böyle bir kupa maçını da bitirdik arkadaşlar hayırlısıyla. Kanala destek için abone olursanız sevinirim. Teşekkürler. İyi günler diliyorum.